Daha önce çekmiş olduğum Warband en iyi modlar serisinin ikincisiyle karşınızdayım. Bu videoda tanıtacağım modların neredeyse hepsi sizin yorumlarınız üzerine oynayıp değerlendireceğim modlar olacak. Hazırsanız başlayalım.
Ah sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun.
İlk modumuz Empire of Turco isimli Türk yapımı bir mod. Türklerin Anadolu'ya girişini interaktif bir şekilde anlatan bu modumuz tarihten ilham alınarak kurgulanmış. İçerisine altı yüzden fazla eklenen item, neredeyse Güney Afrika'ya kadar uzanan harita, yeni sancaklar, yeni imparatorluklar bulunuyor. Ayrıyeten şehir işletmelerinden gelir sağlayabiliyor musunuz? Benim oyuna girer girmez ilk dikkatimi çeken şey Kız Kulesi eklenmiş olması. Onlarca Türkiye haritası içeren mod oynamış biri olarak ilk defa Kız Kulesi detayını gördüm. Oyun içerisinde fil eklenmiş. Bu fille savaşa girdiğiniz zaman düşmana ezmesini, hasar vermesini bekleyebilirsiniz. Ama sadece binek olarak kullanılıyor. Savaşa bir katkısı yok. Eğlenceli, vakit geçirirken keyif aldığım bir mod. Bu moda puanım on üzerinden yedi. İkinci modumuz Japonya'da geçen, samuray dönemini anlatan, içerisinde krallıklar değil de Japon klanlarının olduğu, kendine has sancakların, kendine has silah ve ekipmanların olduğu, yani tüfek bile eklemişler. Gayet eğlenceli bir mod. Anları, kaleleri, şehir için çok iyi dizayn etmişler. Eğlenceli savaş mekanikleri var. Diplomasi yönünden birçok modun karışımını almışlar. Bu da oyunu farklı bir tat katıyor. Özetle anlatabileceğim şeyler bunlar. Ama oynayıp tecrübe ederseniz arka planda çok iyi işlenmiş bir hikayenin olduğunu görebilirsiniz. Sıkılmadan saatlerce oynayabileceğinizi düşünüyorum. Bu moda puanım on üzerinden dokuz. Üçüncü modumuzun ismi Anno Domini bin iki yüz elli yedi. on üçüncü yüzyıl Avrupa'sını anlatan, karakter seçim ekranında birçok detay barındıran, keza bayrak seçimlerinde de bir sürü bayrak eklemişler. Oldukça fazla, hatta haddinden fazla şehir, kale, köy barındıran bir mod. Birçok krallık eklemişler ama Türklere eklememişler. Yani Türk beyliği, krallığı hiçbir şey yok. Bildiğim kadarıyla bin yetmiş birde Anadolu'ya girdik. O zamandan beri Anadolu'da olduğumuzu biliyorum. Neden eklemişler ben de anlamadım. Oyunda diplomasiyle ilgili birçok detay bulunuyor. Ben Warband oyununu pataküte oynamayı seven biri olarak diplomasi yapmayı sevmiyorum. Anlamıyorum daha doğrusu. Markete giriyorum. Silah ve ekipmanın çeşitliliği açısından bayağı geniş bir modmuş. Mesela zırhıya girdim. Lavuklar on üç bin dinara eşarp satıyorlar. Fiyatlar bana bir tık pahalı geldi. Doğuda herhangi bir eve gidip ezbırçım ederseniz size zaten eşarp hediye ederler.
Karnınızı doyururlar, kaçak çayınızı da içirip gönderirler.
Ona girdim, karşıma yine kavgacı sarhoş çıktı. Çok üzülüyorum ben bu lavuklara. Hayır madem içiyorsun sınırını bil, haddini bil amına koyayım. Başkent Ankara'da kale içine uğradım. Çok hoş mimarisi olan bir kale yapmışlar. Aynı şekilde şehirde bir göz gezdireyim dedim. Gayet canlı, cıvıl cıvıl bir şehir inşa etmişler. Bayıldım. Rastgele ateş edeyim, N P C'nin içinden geçer zaten diye ateş ediyorum. Şok oluyorum. Meğersem şehirde suç oranı falan varmış. Şehir halkına zarar verebiliyormuşuz. Sonradan ağzıma sıçıyorlar. Sırf bu yüzden başkentte iki gün tutsak kalıyorum. Sonra salıyorlar. Yaşasın adalet.
Kadir Çeker suç işledi de girdi. Biz suç mu işledik? Enayi.
Devamında üstüme ekipman dizip İstanbul'a uğradım. Şehri dağlık bir bölgede inşa etmişler. Kesin Çatalca tarafları falan olması lazım. Sonrasında şehirde olaylar karışıyor. Bu mod gördüğüm en kapsamlı warband modu olabilir. Tabii siz daha iyi bilirsiniz. Bu moda puanım on üzerinden on. Dördüncü modumuz Türkçe meali Pender'in kehaneti olan, karakter özelleştirme ekranı çeşitliliği bol olan, ben mesela tüccar gemisi kaptanı olmayı seçtim. Kendine has bir harita dizaynı, dünyası olan bir mod. İçerisinde beş çeşit krallık mevcut. Tavernaya girdiğimizde yemek yiyen N P C'ler görebiliyoruz.
Aynı şekilde bir sürü yoldaş eklemişler. Ekipmanlara girdiğimizde bir sürü ekipman çeşitliliği olduğu söyleniyor. Gerçekten de öyle diyebiliriz. Kaleyi falan ziyaret ettiğimizde kale içi bildiğimiz aynı. Sadece birkaç dekor eklemişler. Aynı şekilde şehir içi de değiştirilmemiş. Bildiğimiz yine warband şehirleri. Mod tanıtım metninde yepyeni savaş yapay zekası olduğu söyleniyordu. Sağ yukarıda savaş durum analizi ve sol yukarıda öldürdüğümüz düşman sayısını gösteriyor. Onun dışında savaşırken çok değişik bir mekanik görmedim. Bu modu daha önce hiç oynamadım. Dediğim gibi sizin önerileriniz doğrultusunda bu videoyu çekiyorum. O yüzden bu moda on üzerinden sekiz puan veriyorum. Çok fazla oynamadığım için hakkında yemek istemem. Beşinci modumuz Narnia Golden Age. Narnia Günlükleri kitabını okuyan veya filmini izleyenler bilir. Tuhaf canlıların olduğu, acımasız bir kadın yöneticinin olduğu bir evrenimiz var ve bununla ilgili bir mod yapmışlar. Krallık olarak Narnia Krallığı'nı seçip bir Ademoğlu olarak oyuna başlıyoruz. Atlı bir lavuğu indirdikten sonra bir büyücü yardımımıza geliyor. Sonrasında hayal kırıklığı olan bu haritada giriş yapıyoruz. Kale işleri bildiğimiz gibi, şehir işleri bildiğimiz gibi oyuna sadece at adamlar eklemişler. Silahlar aynı, zırhlar aynı, değişik hiçbir şey yok. Değişiklik olarak sadece yanımıza asker aldığımız vakit at adamlar, unicornlar, bir de kurbağa benzeri siyah lavuklar bizi karşılıyor. Savaşa girdim, değişen yine bir şey yok. Bu modu Steam kütüphanesine indirdim. İngilizce açtım. Kurulumunda hata olduğunu düşünmüyorum. Bu modu öneren arkadaş yanlış önermiş veya ben yanlış indirmiş olabilirim. Atları sevdiğim için bu moda on üzerinden dört puan veriyorum. Yoksa bir puan bile çok. Altıncı modumuz diplomasi modu. Ben daha önce söylediğim gibi diplomasi içeren modlardan çok zevk almıyorum. Kafa yormak istemiyorum ama bu modu çok yazan olmuş. O yüzden yer vermek istedim. Karakter seçim ekranında kendi bayrağımızı renkleriyle oluşturabiliyoruz. Bu özellik bence bu modun en güzel özelliklerinden biri. Sarı pembe aslanlı bayrağımızı oluşturduktan sonra normal şekilde oyunumuza başlıyoruz. Oyundaki dekorların renkleri değiştirilmiş, farklı bir hava katmışlar. Bu modumuz normal warband oyununa sadece detaylı seçenekler ekliyor. Çoğu kişi için daha zevkli hale geliyor. Yani çoğu kişi için. Diplomasi tercihlerine baktığımızda gelişmiş yapay zekadan siz öldüğünüzde savaşın devam etmesine kadar, derebeylerin taraf değiştirmesi ve turnuva tercihlerine kadar detaylandırılıyor. Mesela turnuva zorluğunu değiştirip bahis kazancını falan arttırabiliyoruz. Aynı şekilde krallık sahibi olduğunuzda yeni diplomasi seçenekleri açılacaktır. Zırh çeşitliliği olarak görsel olarak yeni parlak zırhlar görüyoruz. Herhangi bir turnuvaya girdim. Koltuklanmış kargı vuruş atmama rağmen on bir hasar verdim. Takımların puanı, karşılaşma süresi ve birçok detay eklenmiş. Modun içerisinde tabii ki birçok daha detay bulunuyor. Ben sadece üstü kapalı bir şekilde anlatıyorum. Sonuçta bir mod için maksimum bir dakika ayırıyorum. Bu moda benim puanım kendi kategorisinin en iyisi olduğu için on üzerinden on. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu video çok iyi olmamış olabilir veya sizi tatmin etmemiş olabilir. Ama beğendiyseniz ne mutlu bana. Videoyu beğenip like, yorum falan da atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.